Selam dostlar, Suya Dokunan Adam kanalından herkese selamlar. 15. videomuz ile karşınızdayız. Malum dünya nüfusu gün geçtikçe artmakta ve buna paralel olarak da su kaynaklarımız günden güne kirlenmekte. Daha önceki videolarımızda su kirliliği ve su kirletici maddelerini sizlere anlatmıştım. Bu videomuzda ise size arıtma nedir biraz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arıtma kelime anlamı olarak ne anlama geliyor? Öncelikle buna bir göz atalım. Arıtma, Türk Dil Kurumu'na göre birinci anlamı temiz duruma getirmek, ikinci anlamı ise katışıksız duruma getirmek ve tasfiye etmek. O zaman suyu arıtmak kelimesini de suyu temizlemek anlamında kullanmış oluyoruz. Açıklamak gerekirse herhangi bir kaynaktan alınan suyu çeşitli yöntemlerle içerisinde bulunan istenmeyen parametreleri arındırıp içme veya kullanma suyu haline çevirme işlemine su arıtma diyoruz. Peki suyu arıtırken ne gibi yöntemler kullanıyoruz? Bunları 4 ana başlık halinde incelememiz gerekirse birincisi fiziksel arıtma. Fiziksel arıtma suyu fiziksel yollarla filtre edilmesi veya süzülmesi yoluyla kirleticilerin ortadan kaldırılması için kullanılan bir su arıtma yöntemidir. Bu yöntem sudaki fiziksel kirleticileri, partikülleri, organik veya inorganik maddeleri, renkli veya bulanık suyu veya diğer fiziksel kirletici maddeleri ortadan kaldırır. Fiziksel arıtma yöntemleri arasında suyun geçirildiği malzemeler arasındaki farklı boyutlar ve konsantrasyonları göz önünde bulundurarak özel olarak tasarlanmış filtreler kullanılır. Bu filtreler suyun fiziksel yapısındaki değişikliklere göre değişebilir ve suyun amaçlandığı kullanım için en uygun olanı seçmek gerekir. Fiziksel arıtma diğer arıtma yöntemlerine göre daha basit ve daha az maliyetli bir yöntemdir ve aynı zamanda suyun doğal yapısını bozmadan suyun kirletici maddelerini ortadan kaldırır. Peki fiziksel arıtmada ne gibi yöntemler kullanılıyor? Bu yöntemleri şu an başlıklar halinde ele alacağız. İlerleyen zamanlarda her yöntem için ayrı ayrı videolar çekeceğim. Yöntemlerimize gelecek olursak da şu şekilde: ızgaradan geçirme, elekleme, kum tutucu, yağ tutucu, karıştırma, ön çöktürme ve dengeleme gibi farklı metotlar kullanılır fiziksel su arıtmada. İkinci yöntemimiz ise kimyasal arıtma yöntemi. Kimyasal arıtma, suyu kimyasal maddeler kullanılarak arıtılması için kullanılan bir su arıtma yöntemidir. Bu yöntem suyun pH değerini, mineral seviyelerini veya diğer kimyasal kirleticilerini düzeltmek için kimyasal maddeler kullanılır. Ancak kimyasal arıtma yöntemi suyun doğal yapısını bozabilir ve suyun tat ve kokusunu değiştirebilir. Ayrıca bazı kimyasal maddeler suyun kalitesini arttırmasına rağmen zararlı olabilir.
ve sağlık açısından da tehlikeli olabilir. Bu nedenle kimyasal arıtma yöntemi suyun amaçlandığı kullanım için en uygun olanı seçmek ve ona göre kullanmak gerekir. Kimyasal arıtma yöntemlerimiz de şu şekilde: flokülasyon, çöktürme, flotasyon, filtrasyon, vakum filtrasyonu, koagülasyon, gaz aktarımı, nötralizasyon, kimyasal oksidasyon ve kimyasal redüksiyon gibi yöntemlerdir. Üçüncü arıtma yöntemimiz ise biyolojik arıtma. Biyolojik arıtma suyun organik maddeler veya patojenik mikroorganizmalar tarafından arıtılması için kullanılan bir su arıtma yöntemidir. Bu yöntem suyun organik maddelerinin veya patojen mikroorganizmalarının biyolojik olarak parçalanması veya değiştirilmesini sağlar. Biyolojik arıtma yöntemleri arasında suya eklenen mikroorganizmalar suyun organik maddelerinin biyolojik olarak parçalanmasını sağlar. Ayrıca suyun içinde bulunan mikroorganizmaların büyümesi veya gelişmesi suyun arıtılmasına yardımcı olabilir. Biyolojik arıtma suyun doğal yapısını koruyarak suyun kirleticilerini ortadan kaldırır. Ancak bazı mikroorganizmalar suyun kalitesinin artmasına rağmen zararlı olabilir ve sağlık açısından da tehlikeli olabilir. Biyolojik arıtma yöntemlerimiz ise aktif çamur sistemleri, oksidasyon havuzu, oksidasyon hendeği, havalandırmalı lagünler, damlatmalı filtreler, dolgulu kolon reaktörleri, akışkan yataklar, dönen biyodiskler, anaerobik kontak reaktörleri ve yukarı akımlı çamur reaktörleri başlıca biyolojik arıtma yöntemleridir. Dördüncü ve son arıtma yöntemimiz ise ileri arıtım yöntemleri. Bu arıtma yöntemlerinde ise birbirlerinden farklı arıtma yöntemleridir. Bunlar ise kimyasal çöktürme, adsorpsiyon, iyon değiştirme, elütrasyon, ultrafiltrasyon, ters ozmoz, elektrodiyaliz, azot giderimi ve fosfor giderimi gibi farklı yöntemler yer alıyor. Bu videomuzda da size su arıtma nedir ve genel hatlarıyla su arıtma yöntemlerinden bahsettik. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve bizle kalın.